Burası Şanlıurfa Göbeklitepe. Boyları altı metreyi bulan T biçimli sütunlar. Şimdi öyle bir şey var ki bize anlatılan on iki bin sene önce insanlar avcı toplayıcıydı. Ee, küçük gruplar halinde geziyorlardı. Ee, tekerlek icat edilmemiş. Daha kilden çömlek bile yapamıyorlar. Bize söylenen buydu insanlık tarihiyle alakalı olarak. Fakat gördük ki insanlar hiçbir zaman böyle ilkel olmadı. Demek ki bize anlatılan tarih doğru değildi. İnsanlar Neolitik çağda muz yiyen şebekler değildi. Ee, on on iki sıra daire şeklinde taşlar dizilmiş. Bu taşlar e, yine taştan duvarlarla örtülmüş ve odalar oluşturulmuş. Her odanın ortasında da şöyle gördüğü gibi ikişer tane, bakın şurada da var ayakta, ikişer tane T biçimli sütun var. Bu sütunlar da insan formunda. Bazı sütunların üzerinde el işaretleri var. Bakın şurada bir kabartma var mesela. Aslan kabartması meşhur. Şimdi bu taş yekpare. Tek parça yirmi ton ağırlığında. İnsanlar bu yek parça taşı buraya, tek parça taşı buraya getiriyor. yirmi tonluk kayayı oyuyor ve böyle büyük bir mabet yapıyor. Ve bu taş devri insanı diyoruz biz bunlara. Evet. Tabi burası hayra mı hizmet ediyor, şerre mi hizmet ediyor bilmiyoruz. Hayır amaçlı mı yapılmış, şer amaçlı mı yapılmış bilmiyoruz. Bakın burada da bazı kabartmalar var. Bunlar kabartma olarak işlenmiş bu taşların üzerine. Taşlar tek parça. Evet. Bakın yine bu taşın üzerinde var. Tilki var. Tilki var, yaban domuzu var. Hatırladığım kadarıyla akbabalar var. Üç boyutlu olarak yapılmış o tarihlerde. Klaus Schmidt adında bir Alman arkeolog bu çalışmaları yürütüyor. Ee, bazı heykellerin üzerinde el izleri var. Yani el ve kol şeklinde e, semboller yapılmış. Muhtemelen bunlar insanı sembolize ediyor gibi sonuçta buradan çıkabiliyor. Şurada da bir tilki var bakın. Uzun kuyruklu bir tilki. Hayvanların hepsi böyle saldırmaya hazır şekilde çizilmiş.
Burada da bir yaban domuzu var. Tabi burayla ilgili birçok soru işareti var. Bunu kim yaptı? Biz tapınak diyoruz ama neden yaptı? Taşları nasıl kaldırdı? Nasıl taşıdı? Nasıl organize oldu bu insanlar? Bir alfabeleri var mı? Yazabiliyorlar mıydı? Yazabiliyorlarsaydı niye hiçbir yazı yok? Hep resmedilmiş. Yani yüzlerce insanın burada çalışması lazım. Bunların ikamesi, barınması, buranın planının çizilmesi lazım. Ayrıca zeminle alakalı zeminin su geçirmediği, yani su geçirmeyen bir zemin olduğu söyleniyor. Güzel bir yalıtım olmuş aynı zamanda burası içinde. Birçok soru işareti var burayla alakalı. Birçok soru işareti var. Hala çözülememiş. Ee, yani o kadar enteresan ki bu taşların bu kadar iyi korunmasının sebebi <laughs> üstü örtülmüş buranın. Yani insanlar bu tapınağı yaptıktan sonra bunun üzerine örtmüşler. Küçük taşlarla ve topraklarla örtülmüş ki böyle bir alanın üzerinin örtülmesi için tonlarca kamyon kum taşımak lazım. Taş taşımak lazım. Burayı neden yaptılar, neden örttüler? Orası ayrı bir soru işareti. Ağırlıklarının altmış tonu bulan sütunlardan e, oluşan büyük e, T biçimli kayalar, altmış tona varan, ağırlığı altmış tona varan sütunlar var burada. Bunu neden yaptılar, nasıl kullandılar ve neden üzerini kapattılar? Tabi burası iki bin on sekiz yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne de giriyor. Türkiye'de de iki bin on dokuz yılı Göbeklitepe yılı ilan edilmişti. Birçok şey söylüyorlar burasıyla alakalı. Yani uzaylılar yaptı diyenler bile var yani. O tarihte insanlar bunu yapacak teknolojiye sahip değildi. Uzaylılar yaptı bile diyen insanlar var. Dünya dışı yaşam formları yaptı diyenler bile var. Bakın yine on on iki tane taş dairevi şekilde dizilmiş. Daha sonra bunlar taştan duvarlarla örülmüş bir oda oluşturulmuş. Her odanın ortasında da iki tane T biçimli, diğerlerinden daha uzun, daha yüksek taş var. Ve bir kapı da yok bu odada mesela. Odanın kapısı yok. on on iki tane yuvarlak formda dizilen taşlar. Avcı ve toplayıcı olduğu söyleniyor burada yapan insanların. yirmi kırk kişilik küçük gruplar. Tekerlek yok. Araç yok. Keski olarak yine taş kullanmışlar. Taşı taşla yontmuşlar. Bize söylenen. Taşı taşla yontarak bunu yapmışlar.
Ee, bir de enteresan bir şey var. Burada insan kurban edilmiş mi? İnsan kurban edilene dair bir şey yok. Fakat o tarihte burada yaşayan insanlar ölülerini gömüyorlar. Daha sonra bu gömdükleri ölülerini çıkartıp kafatasını işlemeler yapıyorlar. Bu kafataslardan bir kısmı müzede sergileniyor. Yani ölülerini gömüyorlar. Sonra itinayla kafatasını çıkartıp kafatasının üzerine desenler ve işlemeler yapıyorlar. Burası piramitlerden yedi bin sene önce yapılmış. Piramitlerden yedi bin sene önce. Ve tekrar insan eliyle gömülmüş. Şu an bu çıkartılan alan, bakın Göbeklitepe burası. Şu meydan. Daha yüzde doksan sekizi toprak altında buranın. Yani görüldüğünüz gibi bakın buralarda da yine e, taşlar var. Küçük küçük taşlar şekil verilmiş. İnsan eliyle örülmüş buralar. Daha yüzde ikisi çıkartılmış. yüzde doksan sekizi toprak altında. yirmi futbol sahası kadar bir alan olduğu söyleniyor burada yüzey taramalarında. Rehberimiz bize öyle söyledi. yirmi futbol sahası büyüklüğünde bir alan. Tabi Göbeklitepe'nin altına inmemişler. Buranın altında da. Buranın altında da yine buranın benzeri yerler olduğu söyleniyor. Peki bunu yapan insanlar nereye gitti? Urfalılar mıydı? Şanlıurfa merkezde <laughs> yaşayanlar ataları mı acaba? O da ayrı bir soru işareti. Çünkü biliyorsunuz yerleşim yerleri hep birbirinin üzerine kuruluyor. Bu arada dünyada ele geçirilen ilk buğday tanesi burada. Urfa'da, bu bereketli topraklarda. Mezopotamya, Fırat Dicle'nin arası. İlk buğday tanesi burada. İnsanlar bize söylenen şuydu. E, önceden avcı toplayıcılardı. Daha sonra tarım toplumuna geçtiler. Yiyecek bulmaktaki ayırdıkları zamanı tarım toplumu olunca e, daha az sürede yiyeceğe ulaşmaya başladılar. Böylece gelişimleri daha çabuk oldu. Çünkü avcılık ve toplayıcılık yapmak yerine tarım yapmak onlara daha kolay geliyorlardı. Ve böylece daha hızlı kültürel bir gelişim oldu deniyordu bize. Ama işte buyurun görüldüğü üzere avcı toplayıcı olduğu dönemde insanların yaptığı bir tapınak. Küçük gruplar halinde gezen insanların oluşturduğu büyük bir tapınak. Nasıl yapılmış, neden yapılmış belli değil. Bakın taşların üzerinde kabartmalar var. Çok dikkatli bakmak gerekiyor. Bazıları biraz silik. Ee, her kim yaptıysa burayı aynı şekilde itinayla burayı gömmüş toprağın altına. Ve burası bu kadar iyi saklanmış. İlk buğday tanesinin bulunduğu yer aynı zamanda. Yani insanlar demek ki tarım toplumuna daha yeni geçiyorlardı.
Şimdi Klaus Schmidt burayı bulduğunda A, B, C, D diye e, sınıflara ayırmış. E, şimdi çok enteresan bir şey. Şuradaki gördüğünüz tapınak ile buranın arasında iki bin sene var. Burası iki bin sene sonra yapılmış. Zaten sütunlar daha ufak. iki bin yıl sonra yapılmış. Bakın arada beş adım var. beş adım atıyorsunuz, iki bin yıl sonrasına gidiyorsunuz. Muhteşem bir şey. Evet, şimdi bakın burada birçok figür var. Sanki yılana benziyor. Ve yine bu taşın üzerinde çizgiler var. Aslında büyük bir yanılgı var. Burası insanoğlunun yaptığı ilk tapınak diyorlar. İlk ibadet merkezi diyorlar. Lakin bizim bildiğimiz insanoğlunun ibadet için yaptığı ilk yer Kabe-i Muazzama, Mekke-i Mükerreme. Ve insanoğlu hiçbir zaman mağara adamı olmadı. İlk insan Hazreti Adem'di ve Hazreti Adem de bir peygamberdi. Dolayısıyla insanlar hiçbir zaman taş devrinde bize anlatıldığı gibi bir habersiz hayvanlar gibi yaşayan varlıklar olmadılar. Allah Azze ve Celle ilk insanı bir peygamber olarak gönderdi. Ve ilk peygamber, ilk insan Hazreti Adem. Bizim ilk ibadethanemizde Kabe-i Muazzama. Nuh tufanından sonra yıkılıyor. Hazreti Adem tekrar inşa ediyor oğlu İsmail ile. Evet, burada da yine Akbaba.
Evet.
Akbaba buradaki araştırmacıların söylediğine göre e, yani ahiretle, öteki alemle alakalı Akbaba motifi var.
Arka, arkada bir kuyruk gibi gözüküyor bak. Aşağıda. Tam Akbaba'nın şeyin dinozorun üstünde. Gördün mü zaten?
Tabii bu sütunların tamamı ortaya çıkmamış. Yani karşıdaki sütunlar bakın dairevi şekilde gayet güzel ortada dururken bu taraftaki sütunlar henüz gömülü. Çıkmamış. Burada da şimdi yine bir tilki var. Bu tilki diğer taraftaki e, tam merkezi bulunan taşın üzerinde de vardı.
Tilkiyi nereden buldun ya? Tilki ne?
Evet, evet o da olabilir.
Ve burada da yine değişik figürler var. Bakın.
Belki Çinliler var mı burada mıdır ki?
Yani bu dumbbell'a benziyor ama.
Yılan yılan yılan.
Evet.
Aralarında binlerce sene fark var buranın. Ama evet, belki belki yıldızların konumuna göre yapılmış belki burası. Önce şu ortadaki yeri yaptılar. Burayı kullandılar. Daha sonra gökyüzü haritası değişince burayı yaptılar. Burası işlevini yitirince burayı yaptılar. Evet, ay yılına göre, güneş ışığına göre, yıldızların belki konumuna göre farklı farklı tapınaklar yapmışlar. Yani hepsi aynı tarihte yapılmamış bunların. Şimdi çok farklı bir şey var burada. Şunun da evet, bu buradaki hiçbir taşa benzemiyor, kare şeklinde. Bakın mesela burada bir oyuk var. Oyuğun üzerinde bir hayvan sembolü var. Koça benziyor. Ve burası bir insanın geçebileceğinden daha ufak bir yer. Üzerinde bir yer daha var. Burası çok farklı. Yani bu şu an biz dairevi olarak burayı tamamladık. Bu noktadan başladık ama şu en son gördüğüm en küçük tapınak diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü burada bir yerde de bir oyuk var. Yani burada kare bir şekil var. Bu kapı mıydı acaba bilmiyorum. Bakın sonra burada da bir koç boynuzu gibi bir resim var. Evet, sırlarla, bilinmeyenlerle dolu Göbeklitepe. Kim yapmış, neden yapmış, nasıl yapmış, üzerini niye kapatmış? O kadar çok soru işareti var ki. Tarih kitapları değişti burayla. Tarihin sıfır noktası olarak geçiyor. Ve çok enteresan bir yer. Bakın bu vadi, muhteşem bir manzarası var. Ayrıca biliyorsunuz Hazreti İbrahim burada, e, yani Urfa'da kiminle mücadele etti? Nemrut'la mücadele etti. E, Nemrut ve o dönemde yaşayan halkın, yani Nemrut ve onun e, yaşadığı toplumdaki insanların e, bayram olarak kutladığı günlerde buraya gelip, Göbeklitepe'ye gelip buralarda ayin yaptığını da e, rehberimiz söyledi bize. Yani Nemrut halkıyla beraber bu Göbeklitepe'nin olduğu yere gelip e, buralarda ayinler yapıyormuş. Hatta e, Hazreti İbrahim biliyorsunuz e, bütün putları eline balta alıp kırıyor. E, tabii halk o ara nerede? Halk işte bayramda. Halk kendi bayramını kutlamak için ayrıldığında İbrahim Aleyhisselam eline bir put, bir balta alıp bütün putları parçalıyor. Ve baltayı en büyük putun üzerine koyuyor. Halk bayramdan döndüğündeki bayram kutlama yeri burası olarak söyledi rehberimiz. Yani onlar buraya geliyorlardı dedi. Araştırma neticesinde öyle kayıtlara rastlamışlar.
İbrahim Aleyhisselam baltayla tüm putları parçalayıp halk bayramdan dönünce de onlara en büyük put kırmıştır diyor. Diğer küçük putlarınızı. Urfa ile alakalı başka bir e, konu daha var. Bu bölge Hristiyanlık dinini e, ilk kabul eden insanların yaşadığı bölge. Hatta bahsetmiştik Hal, Halfeti'de e, Yuhanna'nın, İsa Aleyhisselam'ın havarilerinin bir tanesi olan Yuhanna'nın İncil'in kopyalarını çoğalttığını söylemiştik. Ee, İsa Aleyhisselam buranın halkına bir hediye gönderiyor. Ee, yüzünü bir mendile siliyor. Ve o mendilde İsa Aleyhisselam'ın yüzünün izi çıkıyor. Ve mendili de bu bölgede yaşayan insanlara gönderiyor. Hristiyanı kabul ettikleri için. Daha sonra bu mendille bir kuyuya düşüp kaybolmuş. İsa Aleyhisselam'ın buranın halkına hediye olarak gönderdiği ve yüzünün suretinin, resminin çıktığı mendili o dönemde yaşayan insanın kuyuya düşürüp kaybetmiş. Öyle diyor kitap. Gerçekten bu arada muhteşem bir manzara var bu vadide. Bereketli topraklar. Fırat Dicle arası. Harran, Urfa. İlk buğdayın yetiştirildiği yer. Şu an Göbeklitepe'den çıktık. Aşağı doğru yürüyoruz. Göbeklitepe yukarıda kaldı arkamızda. Fakat bakın bayağı bir yol yürüdük. Aşağı kadar indik. Hala buralarda insanların dizdiği taşlar var. Alan gerçekten çok büyük. Yine burada kuyular gibi şeyler var. Bunlar ne acaba? Kuyuya benziyor.